Hepinize merhaba. Bugünkü serimizde, daha doğrusu yeni serimizde One Block oynuyoruz. Hemen videomuza hızlı bir başlangıç yaparak geçelim. Bu modda, harita map'inde 4 toprakla başlatıyormuş. Bunu öğrendim. Normalde diğer izlediğim videolardaki One Block'larda böyle değildi. Tamam, çimen ve sandık verdi. Hemen şöyle adamımızı büyütmek için birkaç tane de odun verirse balta yaparız. Ah. Bilgisayara bir şeyler oluyor. Bir durup durup çıkıyor duruyor ya. Herhalde oyunun yapısından kaynaklanıyor. Tamam, 5 tane odunumuz oldu ve su kovası verdi. Bunu kullanmayacağım. En sonunda. Önce şuraya sandığımızı koyalım da. Buğdayımızı ölürsek diye. Etrafını çevirelim, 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 çevirelim. Hemen. Tamam. Şöyle şuraya da sandığın arkasına doğru bir yol yaparsam. Heh, tamam. Şimdi bir tane çalışma masası. Tamam. Hepsiyle çalışma masası yaptım. Şaka gibi ya. Hemen hızlıca kürekle odun çıkmasını bekliyoruz. Başka çare yok. Çakıl çıkıp çıkıp duruyor ya. Bir tane daha odun ver hadi. Bir tane daha odun ver. Başım dönüyor zaten. Şuradan kır. Kalp derken kalpler çıkıyor. Ha. Çok fazla kırdığımız için herhalde. Tamam, balta. Tamam. Devam ediyoruz. Bayağı şey çıktı. Şimdi önce bir yeniden bedrock'a atana kadar böyle bir kalacağım. Ha, bak burada durduğunda sarsıntı vermiyor. Ben ne yapayım bunları ya? Aa, domuz git. Müslüman adamlar domuz sevmez. Eti geldi mi ya? Heh, tamam gelmedi. Bunlar ne? Ay ne? Koyulabiliyor mu bari? Ha, envanteri aldık. Bu ne ya? Çok dekorasyonlu.
Şöyle toprak. Full toprak geliyor diyecektim. Kütük de geldi. Ya gerek yok bana, bunlardan göndermeyin. Kalpler çıkmaya başladığı an Bedrock'a iniyor demektir. Çok iyi şeyler verdi şu an ya. Full, full baltayla kazacağım. Hem toprağı hızlı kazıyor. Bal kabağı çok bir işime yaramaz. Belki demir golem yaparım. Yani bu karpuzları çekirdeğine dönüştürüp karpuz farmı yapabilirim. Şimdi birazcık adamızı... Aa, inek. İnek. Sakın bir yere gitme inek. İnek için hemen şöyle adamızı büyütmeliyiz. Şu tarafa doğru. Ben bu tarafa doğru büyüteceğim çünkü ineğe şöyle bir alan yapmak istiyorum. İnşallah aşağı düşmem. Aşağı düşersem çok kötü olur. Bize ineğe koymalık bir yer lazım. İnek güzel oldu. İnek farmından çok fazla malzeme üretebiliyoruz. Şöyle kenara doğru bir de hop, tamam. Odunlara bakalım. Bunların hepsini çevir. Daha fazla koyamıyorum ha. Tamam, 30 tane çit yaptım. Çit kapısı yapmadım ama şaka gibi ya. Şuradan çekeceğim. Yine şurayı kırayım. Şurayı kırıp şuradan yapabilirim. Heh. Buraya full inek koyarım. Koyun gelirse koyun yaparım ama domuzdan kesinlikle yapmam. Burada yapacak bir şey yok. Şöyle odun koyalım. Şimdi bize bir tane, gerçi ben kapının nasıl yapıldığını biliyorum ki. Yani şöyle yanlış yaptım. Şöyle tam tersi olacaktı. Ama işte odunumuz yetmiyor. İnek sen akrobatik hareketler yapmayı bırak. Ben seni şuraya bir kilitleyeyim. Kaz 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 kaz.
Hadi bakalım. Havada karardı. Ona komut yapabilir miyiz acaba? Time yazabilmem lazım. TP yok. Komut yazdırmıyor. Ama şimdi zombi creeper falan çıkacak. Kesin hava tamamen bir kararsın. Eşyalarımı. Ya bu kil topları hiçbir işime yaramaz ki. Oh, karpuzlarımı koyalım. Başka. Meşaleyi şöyle koyalım da. Yaratık da olmaz. Bir böyle. Bir böyle. Bir de böyle. Ve çit kapısı. Merhaba inek. Hayır koyun. Ha, hayır ya, yanlış koydum. İnek. Sakın dışarı çıkmayı bile düşünme. Heh. Tamam, sen orada kal. Anladım mı acaba? Böyle geriye doğru da büyüteyim. Şuraya da farm yapmak için şöyle büyüteyim. Karpuz farmı. Hemen kenardan devam ediyoruz. Hemen eşya craftlamalıyım. Şuradan balta. Tamam. Şuradan yine bir tane daha balta yapacağım. Tamam. Buradan kalpler çıkana kadar kazacağız. Bakalım ne kadar sürecek. Yaratık gelmesin de. Hele creeper hiç gelmesin, o kadar inek yaptık. Heh, inek. Nasılsın kanki? Ben şöyle yanından geçeyim. Şöyle ittireyim. İt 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 it. İt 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 it. İt it. Hadi itil. Birazcık şöyle. Bundan iki tane mi yapmalıydım?
İneği çitlerin arasından da sokamıyorum ki. O sıkıntı var. Hadi gir şuraya. Hadi inek. O koca gövdeni sok şuraya. Hadi. Heh. Allah. Tamam, o da sizin olsun hadi. Sandık. Aa, bana geldi. Şimdi size ekmek yapmam lazım. O zaman buğday tarlası yapmalıyız. Ve sonra orada minnak minnak inekçikler olur. Minnak minnak. Aşağı düştü, şaka gibi. One block mu Skyblock mu? Bence en iyisi One block. Çünkü Skyblock çok fazla sıkıyor. Sunucuda oynamaktan. Hiç de kalpler çıkmadı. Bir tane daha hayvan verse. O bunlar ne? Deri veriyor sürekli. Bu inek geleceğinin bir işareti mi? Üstün topları da hiçbir işime yaramıyor. Neden veriyorsa. Dakikalardır kazıyorum, hala kalp çıkmadı. Şunu bir taş devrine döndürmesi lazım oyunun. Ha, tavuk. Merhaba. Hoppala. Sana hemen bir yer yapayım mı? Çitim var, çok iyi. Sana da. Şuraya şimdi küçük bir tane alan yapmalıyım. Beni takip etme, tamam mı? Sakın beni takip etme. Çok iyi oldu tavuğun gelmesi. Yumurtadan açlık sıkıntımız tamamen gidebilir. 1, 2. Hadi. Bunları da hep yukarıya koyuyorum. Bir tane daha çift kapısı yapmam lazım.
Hı. Tavuğun tamamen düşmemesi için. Şöyle, şöyle, şöyle. Tavuk. Bak bende ne var? Gel içeri gel birazcık daha. Gel bak ben buradayım. Lan hoppala. Tavuğa fake attım. Oo, ne oldu? Kaldın orada. Resmen tavukla dalga geçtim ya. Allah'tan hiç yaratık doğurmadı. Belki ilk günden doğmuyordur. Şu anda zaten doğsa çok kötü olur. Killeri de veriyor ya boş yere. Şunları ben envanterime alayım. Bunu değil. Hemen şunların hepsini topluca atayım. Hadi hiçbir şey yok. Bir şey olursa şuradan aşağı gideceğim. Buna 3 kez falan vurdum mu aşağı düşer. Hala kalpler çıkmadı. Yumurta çok iyi. Belki bir ihtimal dedim de. Odun sıkıntımızı gidermek için önce bir etrafı yapalım. Ağaç sonra fidanı geldi. Onu da dikeceğiz. Merhaba. Aa, koy. Aa, 2 tane bir de. Size ben şimdi nasıl yer yapacağım? Aşağı atlamayın, tamam mı? Ben size gel. <laughs> O ne oldu ya az önce öyle? Koyunları da yerlerini buraya yapalım. Şaşı koyun gördüm hayatımda ilk defa. İkisinin de kırmızı gelmesi hiç tesadüf değil. Oyun bana mesaj veriyor şu anda. Kötü bir şeyin alameti olabilir mi acaba kırmızı koyun çıkması? Şu anda Çin'den başka bir şey yollamıyor. Bir de bu topraktan. Acaba kan rengi dediği, kan rengi kırmızı. Koyunlar da kırmızı renkte geldi. Kan ne zaman çıkar? Oo, bu hiç güzel yerlere gitmiyor şu anki sohbet.
Bu kadar yeter bence. Şuradan. Şuraya da çit kapısı atarım. Hemen çit kapısı yapmak için yani çit lazım. Önce çit kapısını yapalım. Hemen çit kapımız. Şöyle ortasına da koyup 1 2 1 2. Şimdi meşe çit kapısını bir takalım. 1 2 3 1 2 3 4 tane daha gerek. Şuradan. Minecraft'ta çok fazla craftlama diye bir şey olsa, yani çoklu craftlama, o zaman güzel olabilirdi. Ben bunları şimdi içeri vura vura sokacağım değil mi? Bak sen meraklı bir koyuna benziyorsun. Girer misin oradan içeri? Girer misiniz? İkiniz de bayağı meraklı gözüküyorsunuz. Aşağı düşecek akıllı. Şöyle yapayım da neredeyse bütün hayvanlardan çıkardık. Bir şey kaldı. Bir tane daha, hadi gir şu içeri. Bir tane daha şu, tavuk yumurtlamış. Tavuk çıksa aslında güzel olacak. Tamam, koyunlarımız da tamam. Bence gayet güzel oldu. Oo, yes be, bir tane daha inek. Aha, aşağı düşeceğim. Aşağı düşsem şu anda bayağı şey kaybederim. İnek. Git oraya. İneğe kafa atıyorum şu anda. İneğe kafa atabilen ilk insan. Hayır inek. Diğer inekler de çıkacak bak senin yüzünden. Gir şuraya. Sok o gövdeni. Hiç hoş pozisyonunda değildin az önce, hadi. Hoppala. Çok güzel oldu var ya. Mükemmel yaptık. Kazmaya devam. Kaz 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 kaz. Kalpler hala çıkmadı. Çok şaşırdım valla. Yaratık da olmadı ya. Meşale koyduğumuz için bence. Bir stek şu anda odunum var. Tabi bu topraktan verip verip durması çok saçma. Hemen şöyle eşya craftlayalım.
Aa, tavuk yaşasın. Tavuk. Gelin bakalım. Gel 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 gel. 1, 2. Burada bir şey meşgulken ben şöyle. Heh. Sizin çocuğunuz oldu mu? İçinde şu anda. Bana bakıyorlar. Ben bütün şeyimi kullandım mı? Bütün buğdayımı kullanmamışım. Bir tane daha su gelse sonsuz su yeri yapacağım da su gelmiyor ya. Şuraya artık tarlaya başlamalıyım da hiç acıkmadım ki. Herhalde koşmuyorum ondan. Biraz koşsam acıkır mıyım? Hadi düzgün bir şey ver. Ne verdi? Tamam, tarlamızı yapalım. Sonra da bu videonun da sonuna gelelim. Şöyle tarla yapmak için. Şurayı da düzenlemeliyim. Hiç güzel durmuyor. Bir tane de toprağa ihtiyacım var ya. Siz de başka hangi modları denememi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağız? Altına su koyacağım ama akacak bu şimdi ya. Şöyle yapsak. Şurada. Aşağı giden bir tane, aklıma bir fikir geldi. Hemen şunları kazıp sudan yol su aşağı doğru aktığı için oradan kendimize onu asansör olarak kullanacağız. Hadi birazcık fazla toprak var. Hadi fazla fazla ver işte. Fazla fazla toprak var. Yoksa orayı ya yürüyüp gider misin? Etini bana verme şu eti, anlamıyor musun oyun? Para saçar gibi domuz eti saçıyor. Hadi bir tane de, birkaç tane daha toprak gelsin hadi. Karpuz geliyor geldi. Geldikçe geliyor. Neyse, şimdi şunu envantere çektik. Tamam. Bunun suyun yolu şu tarafa doğru olacak. Şimdi suyun yolu şu tarafa doğruysa Hayır hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Tamam, maksimum bu kadar. Öyle. Hayır hayır hayır. Ya kırmaya nasıl uğraşacağım ben ya. Maksimum suyun gittiği yer bu kadardı. O öyle kalsın. Sonra ben bunu şimdi hemen bir tane çapa yapalım. Hemen şu karpuz tohumlarını, bir de patatesi. Şuraya bir tane patates. Sonra karpuz. Ha, doğru, karpuz tohumlarını şöyle çevireceğiz önce. Karpuz tohumlarını çevirelim. Oo, 44 tane tohum elde ettim de ben bu kadar tohumla ekim yapamayacağım ki. Karpuzlar zaten uzun süre boyunca çıkmıyor. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ama bu serinin sonu olacağı anlamına gelmez. Bu adayı dev gibi büyüteceğiz. Daha neler neler yapacağız. Bu ilk bölümü olsun. Sizlerden de bu video için bir 5 like bekliyorum. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.